Anlamadım. Çekim yapıyorum ya biraz. Evet ya, hava nasıl açık değil mi? Baksana.
Evet evet, çok güzel. Fazlasıyla güneş var. Kendim gözüküyor muyum bilmiyorum ama galiba gözüküyorumdur. Kadıköy'deyiz. Adalar vapurunu bekliyoruz. Bugün Hakan'la böyle karı koca baş başa adalara gideceğiz. Bir gün kalacağız orada. Sonra da yarın da evimize döneceğiz. Bayağıdır hiç böyle baş başa çıkmamıştık. Hava çok güzel, şansımıza aslında iki üç gündür o kadar böyle yağmurlu ve kötüydü ki ama bugün gerçekten şansımıza diyoruz. Böyle güneşli falan bayağı güzel bir hava var. Vapurun gelmesini bekliyoruz. Sanırım bir yirmi dakika falan kaldı. Sesim de duyuluyor mu bilmiyorum. Bayağı dışarıda ses var ama. Böyle Hakan da burada kahve içiyoruz. Tabii ki kahvesiz olur muydu? Vapuru beklerken içelim dedik. Şu an saat on falan, on buçukta kalkacak vapur. Öyle Büyükada'ya gidiyoruz. Ee, otelin adını hatırlayamıyorum şu an ama böyle güzel küçük butik bir otel bulduk bakalım. İnşallah güzeldir. Yani bir günlüğüne güzellik açısından beklentimiz tabii ki temiz olması.
Ada, Ada Antik. Ada Antik Otel.
Daha önce adalarda bir yerde kalmıştık biz. Yörükali miydi? Yörükali. Yörükali. Benim doğum günümde Hakan sürpriz yapmıştı bir kere, öyle o zaman gitmiştik. Şimdi de gerçekten böyle işten güçten çok yorulduğumuzu anlayıp şöyle bir gün kafa dinleyelim dedik. Çocuklar babaannede, daha doğrusu kayınvalidem bizde. Çocuklar bizdeler, kayınvalidem de onların yanında. Öyle bakalım. Böyle kısa kısa videolar çekmeye çalışırım size. Hani böyle çok kafa dinlemelik, böyle kendimize baş başa kalacağımız bir gün olsun istiyoruz aslında. Hani böyle kamerayı elime almak aklıma gelir mi bilmiyorum ama e, fırsat buldukça size de küçük küçük göstermeye çalışırım.
Şimdi Kınalı oraya kadar gidecek böyle.
Adaya geldik. Görmüş olduğunuz gibi bisikletlerden de belli oluyor zaten. Biz şimdi otele doğru yürüyoruz. Şu birkaç yanımıza bir şeyler almıştık. Onları bırakacağız. Yani işte birkaç parça e, kıyafet falan, hani böyle akşam soğuk olur falan diye düşündük ama şu anda hava inanılmaz güzel. Böyle şimdi yukarı doğru çıkacağız. Öyle dediler.
Dümdüz devam et.
Evet. Biraz yemek yedik. Vapurdan indik. Hemen acıktık tabii ki. <laughs> İlk işimiz adaya as- <laughs> ayak basar basmaz karnımızı doyurmak oldu.
Ya. İlk yemek ya.
Sonra böyle bir markete girdik. Böyle birkaç içecek falan bir şeyler aldık. Ondan sonra da şimdi odamıza doğru gidiyoruz.
Geldiğimiz yere.
Evet evet. Otel burası arkadaşlar. Dışarısı çok tatlı. Bakalım içi nasıl? Çok kısa yani bir beş dakika falan yürüme mesafesinde vapurdan indikten sonra. Şimdi odamıza giriş yaptık. Adettendir girer girmez bir oda turu çekeyim size. Zaten çekilecek çok bir şey yok. Böyle küçük, şirin ve çok tatlı ve bence en önemlisi tertemiz bir odaları var.
Şöyle küçük bir televizyon var. Kliması var. Ee, böyle petekli, yani normal bu şekilde ısıtmalı. Burada çift kişilik bir yatağı var. Başında komodini var. Burada küçük bir gardırop var. Gardırobun içinde buzdolabı var. Şimdi biz o buzdolabını hemen doldurduk. Fişini taktım. Ee, bu şekilde. Şöyle montumuzu da buraya astık. Öyle aldığımız birkaç şeydi.
Astı mı sen?
Ha, astım canım.
Şunu ben de asayım da.
As bakalım. Sonra hemen bu tarafta banyomuz var. Şöyle göstereyim. Duşakabini.
Temiz temiz güzel.
Evet evet cidden temiz, sevdim yani. Kurutma makinesini bile koymuş. <laughs> Yalnız gözümde de hala gözlük. <laughs> Böyle. Şirin yine temiz bir banyosu var. En can alıcı yere geliyoruz. Balkonumuz var. Buradan çıktığımızda şöyle çok güzel yemyeşil deniz manzaralı bir balkonumuz var. Bu şekilde kızlar, vallahi şimdi oturacağız. Birazcık keyif yapacağız balkonda. Ondan sonra da muhtemelen dışarı bisiklet sürmeye çıkacağız. Çünkü hava çok güzel. Bunu değerlendirmek istiyoruz. Herkese iki gün sonundan yine merhabalar. Bugün günlerden salı. En son adaya gitmiştik ve orada bir şeyler çekmiştim. Devamını getiremeyeceğimi zaten biliyordum ama böyle küçük bir e, oradaki işte adadan görüntüler eklemiştim. İşten geldim.
Anne, bunu ben hiç yapamadım. Bunu. Bu ne?
Aşkım onu ben hiç yapamıyorum. Onu baban yapıyor biliyorsun.
Anne, o zaman babam gelsin.
Tamam, baban geliyor yolda zaten. İşten geldim. Ee, hemen mutfağa geçtim. Zaten e, kanat soslamıştım.
De.
Çok güzel bir sos hazırladım. Gerçekten çok lezzetli oluyor. Yani tavuğun her çeşidini bu sosla yapabilirsiniz. Kanat da dahil olmak üzere. Bu bildiğimiz yoğurt, işte yağ, baharatlar dışında bir kaşık soya sosu kullanıyorum. Bir kaşık da balzamik sirke. Sarımsak, işte dediğim gibi baharatlar artık o damak tadınıza göre. Gerçekten çok ama çok lezzetli oluyor. Tavuğu fırına attım. Ee, istek üzerine bulgur pilavı yapıyorum. Makarnamız yeni bitti. Yoksa tabii ki makarna istediler ama makarna dışında bir istekte bulunmalarını da istedim onlardan. Bulgur pilavı istediler onlar da.
Şimdi bulgur pilavını da yapacağım. Hakan gelene kadar da iyice dinlenir o da. O sırada tavuğumuz da pişer. Çorba istemediler ama bilmiyorum yapsam mı yine de.
Yap.
Çınar, çorba ister misin?
Tabii.
Tabii. <laughs> Ne yapayım peki? Ne çorbası istersin?
Yeşil mercimek.
Hmm, evet, yeşil mercimeği geçen gün çok severek yedi yani. Her zaman bu kadar bayılarak yemezdi. O yüzden yine yeşil mercimek dedi enteresan bir şekilde. Evet, aslında onu çorba gibi yapabilirim. Çorba gibi derken genelde böyle yemek gibi yapıyorum. Böyle evde de yemek olsun diye. Neyse, sizi oradan almam gerekecek. Ben hemen şu bulgurumu yapıyorum. Ondan sonra yeşil mercimek yaparsam yine görüşürüz. Tabii ki yeşil mercimeği yapmaya başladım.
Kurabiye bunu vermeyeceğiz.
Çorba şeklinde yapacağım bu sefer.
Yengeç kurabiye istiyormuş.
Hani öyle yoğun yapmayacağım.
Anne yengeç kurabiye yer mi yemez? Ama oyunda yedi.
Yemez anneciğim. Evet, oyun olduğu için öyle.
Isınsın. Yapılmalı. Hayır. Bugün korsan oyunu oynayacağız. Ve işte korsan hazinesi. Amatör bu kriminali nasıl açacağız? Nasıl açacağız işte on iki kilit var.
Şimdi hemen soğanını ekliyorum. Şimdi burada mercimek için soğanlarım kavruluyor. Burada bulgur pilavım pişiyor. Sonra fırında da patates ve tavuklarım pişiyor.
dokuz, kaç diyor? Kaç diyor? Kaç kaç kaç?
Yemeklerimi yapayım ben. Sonra en son olmuş hallerini de size gösteririm.
Abi ya.
Bu arada mutfaktayken size bir şey göstereceğim. Bu Cif'in e, ultra hijyen olanı. Defneciğim, banyodakini de bir getirebilir misin hayatım? Hemen şeyde. Klozetin üstünde. <laughs> Klozetin üstünde böyle bir alan var da orada yani. Gördün mü?
Burada bulmaca var. Bu ne bulmaca?
Teşekkür ederim.
Alma. Hoppa.
Bir de Cif'in böyle kremi var. Şu anda Cif reklamlarında gibiyim. Şu krem spreyi, bu da ultra yine krem spreyinin çamaşır suyu katkılı olanı. Yani o kadar memnunum, o kadar memnunum ki gerçekten alın, aldırın. Asla pişman olmazsınız. Her yeri o kadar güzel temizliyor ve parlatıyor ki. Gerçekten yani dedim ki keşke daha önceden bilseydim de alsaydım. O kadar memnunum gerçekten, size de söylemek istedim.
Yemeklerim pişti. Bulgur pilavım vallahi mis gibi oldu. Çok güzel kokular geliyor. Çorbamız da pişti. Şöyle bir bakalım. Piştiğini düşünüyorum ama umuyorum pişmiştir. Ocağın haline bakmayın. Burada şimdi yemek pişti çünkü. <laughs> Şöyle vallahi gayet güzel gözüküyor. Birazcık da erişte attım içine. Fırınımı da aa, kapattım zannediyorum ama kapatmamışım. Kapatmışım aslında da. <laughs> Kapattım sayılır. Kanatlarımız da pişti. Çok güzel. Şu anda nasıl gözüküyor bilmiyorum ama buradan kıpkırmızı gözüküyor. Bir de yanına hemen mor lahana yaptım. Şöyle yoğurtladım. Turşu çıkardık bir de. Şöyle göstereyim. Kornişonum çok az kaldı ama bu turşumu kurmuştum. Oldu yani şu anda enfes. Turşu da var yanında. Vallahi bize afiyet olsun. Menümüz bugün bu şekilde olacak. Nihayet videomu editleyebildim ve dedim ki çok şükür bugün bari bir edit bitireyim ve bir video yükleyeyim artık. İki hafta olmuş neredeyse video yüklemeyeli. Ama tabii ki videomun kapanışını yapmamışım. Yani neden böyle oldum, niye bu kadar koptum bilmiyorum. Bilmiyorum yani. Gerçekten bir açıklaması yok bunun. Neden çekemiyorum, neden devamını getirmiyorum. Yani evet, gerçekten çok yoğun bir hayatım var. İşte sabah kalkıyorum, işe gidiyorum, çalışıyorum, geliyorum, evde yemek, çocuklar, işte evin sorumluluğu. Cidden kolay bir şey değil. Yani sadece video çekmek olarak düşünmeyin. Ben zaten başlı başına çalışan bir insanım ve hani sabahtan akşama kadar zaten yokum. Eve geliyorum, halimi görüyorsunuz zaten videolardan az çok. Hani bu sadece beni genelde mutfakta gördüğünüz halim. Onun dışında işte çamaşır oluyor bir taraftan, işte ne bileyim ev temizlenecek oluyor, ev toplanıyor, çocuklar yıkanacak, işte Çınar'ı duşa sok, Çınar'ı yatırmaya çalış, ne bileyim işte onunla vakit geçirmeye çalış. Çünkü ona vakit ayırmadığım zaman da üzülüyorum. Her şeye yetişmeye çalışmak
Anne, sen bana bir un helvası yapabilir misin?
işte <laughs> sürekli un helvası isteyen bir tombikiniz olursa mesela nasıl yetişebilirsiniz ya, seni yerim aşkım. Anneciğim saat çok geç oldu bir tanem. Bak şurada dünden kalan var birazcık. Onu yiyebilirsin bak şu tabağın içinde.
Tabağın içinde mi? Nerede?
Bak orada beyaz kapaklı tabak var ya.
Ha, beyaz kapak.
Hı hı. Şu aralar bir un helvası e, sevdamız tuttu. Sürekli un helvası isteniyor. Defne de aynı, bu da aynı.
Anne, pudra şekerimiz var değil mi?
Ama onun içine koydum ben zaten aşkım.
Anne, içine koyduysan vereyim.
Hayır, ben helvanın içine koydum, un helvasının içine koydum pudra şekeri. İşte anlatmaya çalıştığım tam olarak buydu. Gerçekten çok zor. Ama hani buraya da video atmak gerçekten çok keyifli. Hani sizinle irtibatta olmak keyifli. Bu bana keyif veriyor yani. Neyse, velhasıl kelam.
Bir videonun daha sonuna geldik ve nihayet kapanış için buradayım. Umuyorum keyifle, severek, beğenerek izlersiniz videoyu. Hani adalara gitmiştik, oradan biraz bir şeyler çektim. Sonrasında eve gelip işte bu yemek falan işte onlardan bir şeyler çekmeye çalıştım. Ortaya ne çıktı tam anlamıyla bilmiyorum artık. İzleyip göreceksiniz siz de. Umarım keyifle izlersiniz. Umarım beğenirsiniz. O zaman bir sonraki videoda yine görüşelim inşallah diyorum en yakın zamanda. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Sağlıkla kalın, hoşça kalın.